Bunlara genellikle biz öznel bellek şikayetleri, yani kişinin kendisinin şikayetçi olduğu bellek ya da hafıza şikayetleri. Öznel bellek şikayetlerinin en önemli özelliği aslında çoğunlukla altında bir şey olmaması. Yani günlük fiziksel ya da psikolojik yorgunluğun buna çok yol açtığını görüyoruz. Çalıştığınız yere, konuma, kişilerin yaşına, döneme göre bunu değişken bulabiliyorsunuz. Yani sabit bir hastalık belirtisi gibi değil. Örneğin hani öznel bellek şikayetleri, bu işte kısa süreli unutkanlıklar genellikle ya nöroloji ya psikiyatriye gelir. Tamamen ilişkisiz dalların önünde poliklinikte bekleyen insanlara sorulduğunda, örneğin dahiliye polikliniğinin önünde yapılan bir çalışmada sorulanların ya da teste tabi tutulanların %39'u öznel bellek şikayetleri belirtiyor. Yani bu toplumda oldukça sık rastlanan bir şey. Ya da öznel bellek şikayetleri nörolog ya da psikiyatrist tarafından değerlendirilip hani bir üst basamağa gönderelim, acaba altında bir şey var diyen hastalarında %30'unda hiçbir şey çıkmıyor. O kadar gördüğümüzde korkulacak bir şey değil. Genellikle biraz daha öznel değil de nesnel bellek bozukluklarında da aynı şey söz konusu. Çoğunlukla altta başka şeyler var. En önemli şey de fiziksel ve psikolojik yorgunluk. İşte depresyon, anksiyete bozuklukları olabilir. En önemli şeylerden bir tanesi atlanmaması gereken vitamin eksiklikleri, hormon bozuklukları, özellikle guatr, hipotiroidi, hipertiroidi gibi, yani rahatlıkla önlenebilir, düzeltilebilir şeyler. Bu demek değil ki yani bunlar sadece ve sadece hani hafif ya da başka şeylere bağlanabilir. Bunlar ilerideki başka ciddi hastalıklarında ilk öncül bulgular olabilir. Kalıcı olursa, biraz daha ileri gider, kişi rahatsız etmeye başlarsa o zaman işte altta nörolojik ya da psikiyatrik, özellikle nörolojik daha ciddi bir şey olabilir mi ona bakmak lazım. Bazen Alzheimer gibi ciddi hastalıklarında ilk bulgusu bunlar olabiliyor ama bize yine çok klasik sorulan şey öznel bellek bozukluğu olan şeylerde, kişilerde ya da hastalarımızda hocam ben Alzheimer mı oldum? İşte bugünlerde sık unutuyorum, sonra tekrar aklıma geliyor. Bu zaten Alzheimer hastalığıyla uyumlu bir şey değil. Çünkü Alzheimer hastalığında hiç kayıt yoktur. Hiç kayıt olmadığı için kişi ya şunu unuttum sonra hatırladım demez. Eğer bu kalıcı oluyor ve kişinin sosyal hayatını, sosyal ilişkilerini etkilemeye başlıyor bu şikayetler. Maddi ya da manevi küçük de olsa kayıplara yol açıyorsa o zaman mutlaka çok ciddiye alınıp altta ne var ona bakılmalı. Ama zaten bunu biz yaparken de yine ilk baktığımız şeyler işte kişinin hormonları ne durumda, vitamin ne durumda, tansiyon, şekeri ne durumda, bir onlara önce bakıyoruz. Çünkü bunlar çok rahatlıkla tedavi edilebilir, engellenebilir. Bundan sonra eğer bunlar yoksa biz nöropsikolojik testlerle hastada herhangi bir demans ya da herhangi bir kronik nörolojik hastalık var mı onların ayırt edici tanısına gidiyoruz. Yani bu çok yaygın bir şey. Hepimizde gün içinde olabilen, yani ben mesela kediler var, kedi mamasını elime alıp etrafta dolanıyorum bazen. Biliyorum ki iş yerinde çok yorulduğum zaman ya da telefon elinde telefonunuzu aramak işte gibi. Bunlar dediğim gibi en büyük %99 sebebi psikolojik ve fizyolojik, yani bedensel yorgunluk. İş stresinin ya da işte hayatla ilgili ailevi stresten çok arttığı dönemde çok yaygın gördüğüm şeyler bunlar. Bunlar eğer çok yoğunlaşıyor, kişinin sosyal hayatını, günlük hayatını, entelektüel faaliyetini, günde günlük kişilerde yapabildiği ya da hobilerinde yapabildiği becerilerini etkilemeye başlıyor. Sosyal ilişkilerini etkiliyorsa o zaman altta ne var bakmak lazım. Altta da ne var diye baktığımız ilk şey beyin değil yine. Buna neden olabilecek diğer dahili hastalıklar ya da işte vitamin yetmezlikleri, hormonal bozukluklar ya da işte hastanın o dönem bir ilacım değişti, bir şey mi oldu, onlara bakıyoruz. Ondan bir adım sonrası biz nörolojik açıdan beyinde herhangi bir şey var mı diye bakıyoruz. Zaten bu bunama dediğimiz halk arasında tabirle demansif hastalıkların, işte Alzheimer hastalığı gibi ya da işte Pick hastalığı, frontotemporal demans gibi, bunların tanıları öyle bir günde iki günde konabilen şeyler değil. Yani 2 yıllık bir takiple, nöropsikolojik test takibiyle günlük hayatta eğer o dönem iş stresiniz, psikolojik stres ya da fiziksel yorgunluğunuz çok yoğun olduğu bir dönemde hemen hatırlayabildiğiniz kısa süreli anlık unutkanlıklar hemen böyle insanı telaşa sürükleyecek ya da çok ciddi sonuçlar çıkacak durumlar değil. Daha sakin olabilirsiniz ama bunlar yoğunlaşıyor. Sizin günlük hayatınızdaki sosyal ilişkilerinizi aksatmaya, zedelemeye başlıyorsa, maddi manevi kaybı yol açıyor, o zaman mutlaka bir hekime başvurmakta fayda var.
Cuma günü.
Cuma günü. İki, sen, ben.
Cuma günü. Ben
Şunu da sayarsam çünkü.